Herkese merhaba. Evet, bugün sizlere çok güzel bir bitenler videosu hazırladım. Büyük ihtimalle uzun olacak. O yüzden yemeğinizi, abur cuburunuzu vesaire neyiniz varsa alın. Ve unutmadan hemen eklemek istiyorum. Lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı da unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Şimdi kendime bir tane bitenler kutusu yaptım. Şöyle bir kırmızı kutumuz var artık. Bunun içine biten her şeyi atıyorum. Ve hemen başlayalım o zaman. Evet, ilk olarak bu Simple'ın makyaj temizleme mendili. Bunu ne kadar çok sevdiğimi bin beş yüz defa söylemişimdir. Ve hassas ciltler için de kullanılabileceğini söylüyor. Ki benim cildim gerçekten çok hassas. Bununla bayağı mutluyum ama kesinlikle göz yakmıyor. Hemen makyajı çıkartıyor. Çok güzel bir ürün. Sonsuza kadar da bunu almaya devam edeceğim. Eğer denemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence en iyi makyaj çıkartıcı mendillerden biri. Bu böyle. Şimdi başka. Evet. İki tane ürünümüz var. İkisi de Sephora'dan bir maske. Biri Bubble Mask, diğeri de neymiş? Pearl Face Mask. Bu Bubble Mask çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Yüzünüze koyduğunuz zaman direkt böyle puf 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 garip şeyler oldu. Bir ara onlar çok modaydı. Ne oldu sonra bilmiyorum, öyle maskeler. Hani sürdüğünüzde şişen falan. Ha, bu onun hani yüzünüze koyduğunuz versiyonu aynı şekilde işliyor. Detoks için olduğunu söylüyor. Ben gayet beğendim. Çok güzeldi. Zaten Sephora'nın bir tane bile kötü maskesine denk gelmedim. Bence denemediyseniz kesinlikle Sephora'nın herhangi bir maskesine bir şans verin. Beğeneceksiniz. Ve bu Pearl Face Mask dediği de hani düzeltici ve aydınlatıcı özellikleri falan varmış. Gerçekten de bunu ben gördüğümü düşünüyorum. Bu da güzeldi. Beğendim yani. Böyle şeyleri genellikle özel bir günden önce veya makyajınızı yapmadan böyle bir saat önce falan yaparsanız da bayağı verim alırsınız. Ki çoğu make-up artist de böyle maskelerde uyguluyor genellikle. Evet, bu da böyleydi. Ya Sephora maskelerine gerçekten şans verin. Çok güzeller. Şimdi evet, sıradaki. Evet, bir tane pürel bitirdim. Bitirmeyeniniz var mı? Böyle güzel yurt dışından <laughs> C V S'ten aldığım bir püreldi. Gayet güzel kokuyordu. Ay oh. Ben pürel kokusunu bu sırada çok seviyorum. Hani bu olaylar olmadan önce de kendimi bildim bileli böyle pürel toplardım. Evet, bir hobi olarak pürel toplardım. Farklı kokular, renkler vesaireler. O alışkanlığım bu dönemde çok işime yaradı. Bu da bitmiş pürellerden biri o yüzden. Pürel diyorum ama antibakteriyel jel. Evet, bu selpak gibi, bilmiyorum, benim ağzıma takılmış bir şey. Sizin de ağzınıza bu şekilde takıldı mı? Ve başka. Evet.
Gül suyu. Tabii ki de sabah, her gün sabah ve akşam yüzümü gül suyuyla silmezsem olmaz. Ve yine bir tane daha bitti maalesef ki. Gül suyu cilde o kadar iyi gelen bir şey ki hiç fark etmez. Cildiniz kuru olsun, yağlı olsun vesaire, yani kesinlikle fark etmiyor. Ama bence herkes, kadın erkek herkes sabah ve akşam ya da aklına geldikçe yüzünü gül suyuyla bir silmeli, bir tonik gibi kullanmalı. Yararlı inanılmaz. Her zaman da cildi sakinleştirici özelliği vardır. O yüzden bence kullanmalısınız. Hem de bu yüzde yüz doğal falan diyor. Yani yüzünüze bir kötülük bir şey yapması imkansız. Tamamdır. Ve başka, evet. <laughs> Deodorantım bitti. Çok güzeldi bu. Vanilyalı bir deodorant. Amerika'dan almıştım. Secret markası. Burada yok zannedersem. Bu sıralar deodorant konusu beni çok düşündürüyor. Çünkü artık böyle markaları da bırakmak istiyorum. Bunu bir de fıs fıs deodorantı. Şimdi iki tane kaldı. Onlar da bitsin. Artık öyle şeyler de kullanmayacağım. Çünkü bunların içinde alüminyum falan var. Ve yani koltuk altınız falan, bilmiyorum, göğsünüze bu kadar yakın olan bir yerde ve derinizin de ince olduğu bir yerde alüminyuma maruz bırakmak ne kadar doğal, ne kadar sağlıklı bence tartışılır. Önceden diyordum ki aman bana ne, ama şimdi yani ne kadar cahilce bir yorum yaptığımı fark edip evet, bundan sonra içinde öyle zararlı şeyler bulunduran deodorant kullanmayı düşünmüyorum. Ha, eğer önereceğiniz bir şey varsa bana lütfen aşağı yazın. Çünkü büyük bir deodorant arayışındayım. Elsev'in bu saç maskesi. Eğer kullanmayanınız varsa Elsev'in bu maskeleri gerçekten o kadar başarılı ki hiç fark etmez. Yani illaki bu olmasına gerek yok. Bu hangisiydi? Dream Long serisi. Çok güzel kokan bir seri. Hani şampuan da saç kremi de gayet güzeldi. Uzun saç kurtarıcı maske diye. Uzun ve yıpranmış saçlar. Yani benimkiler hala ölmüş durumda ama gerçekten de bunu sürdüğümde kurtarıyor. Gördüğünüz gibi bitmiş durumda. Oh, çok güzel kokuyor. Elsev'in bütün ürünleri çok güzel kokuyor. Ama şampuanlarından daha çok her zaman bu maskelerini be- beğeniyorum. Çoğu böyle çok pahalı markalara da taş çıkartır. O yüzden kesinlikle böyle hani Elseve ucuz marka, bilmiyorum saçıma ne kadar iyi gelir falan diye düşünmeyin. Hayır, gayet başarılı. Her serisi başarılı. Yani saç maskesi olarak buna bir şans verin derim. Ben de alacağım yine. Bunu alır mıyım bilmiyorum. Artık önüme hangisi gelirse, o gün hangisinin kokusu hoşuma giderse genellikle onu alıyorum.
Yani öyle. Bu tekrar alacağım bir ürün. Essence'ın bu I Love Extreme olan rimeli. Şimdi şöyle göstereyim. Bunu ne biçim <laughs> kapatmışım. Şöyle fırçası olan bir maskaraydı. Essence'ın bu serisi çok güzel ama ben bundan daha çok pembesini seviyorum. Bu waterproof olanıydı. Hani waterproof maskaraları bu sıralar pek tercih etmiyorum. Çünkü çıkarması gerçekten çok zor ve yani o kadar çaba harcamak istemiyorum. Ama eğer uygun fiyatlı bir maskara istiyorsanız kesinlikle Essence'ın bu serisine bir şans verin. Özellikle de pembesine. Bence gayet başarılı. Ben de ilk bunu ta seneler önce, hani beş altı sene önce falan Tati çok öneriyordu, söylüyordu. Ondan sonra almıştım ve ben de beğendim. Herkes beğenmeyebilir çünkü neler oldu? Herkes mesaj attı şu anda. Çünkü böyle eğer fazla sürerseniz topak topak olabilme özelliği var. Ama ben rimellerimde onu seviyorum. Yani böyle en az iki üç kat üst üste sürebilmeliyim. Yani dikkat ederseniz o olmaz. Ama işte öyle şeyleri sevmiyorsanız pek size göre de olmayabilir. Yani tamamıyla değişiyor. Biliyorsunuz pek maskara önermeyi sevmiyorum ama yani bitmişken bununla, bunun hakkında konuşmadan edemeyeceğim. Bir eyeliner mezarlığı var burada. Hazır mıyız? Evet, elimizde olanlar. üç tane marka. Biri H and M. Biliyorsunuz H and M ürünlerini sürekli bir deneme şeyim var. Biri Maybelline New York'tan Master Precise olan. Diğeri de Max Factor'dan Masterpiece isimli bir eyeliner. Şimdi bunların hakkında o zaman hemen konuşalım. H and M biliyorsunuz çok uygun ürünleri oluyor. Hele indirime girdiği zaman inanılmaz düşüyor. Fakat gerçekten H and M'de ne almanız gerektiğini bilmeniz lazım ve bu onlardan biri değildi. Birincisi şu ucunu görüyor musunuz? Yani Faber-Castell'in siyah kaleminin ucu daha ince olabilir. O yüzden kesinlikle ince bir eyeliner çekebilmenize imkan yok. Bunun haricinde ise yani yapısı çok garipti. Bakayım kaldı mı hiç ama yok hiç, yani artık ölmüş durumda. Zaten ince çekemediğiniz gibi böyle opak bir görüntü de sağlamıyordu. O yüzden leş gibi, kesinlikle önermiyorum. Hani H and M'den önerebileceğim tabii ki de birçok şey var ama bu onlardan biri değil. Şimdi ikinci olarak ise Maybelline'in bu Master Precise'ı. Yani bunun ucu daha ince geliyor eğer görüyorsanız. Bunun bir sıkıntısı zaman geçtikçe bu birazcık ucu fazla oynamaya başlıyor. Ama benim için sorun değildi. Fakat Maybelline bu seriyi üretmeyi bitirdi zannedersem.
O yüzden bunun yerine ne alacağımdan tam olarak emin değilim. Fakat her zaman bundan çok memnundum. Bütün üniversite, lise ve üniversite hayatımda bununla geçti diyebilirim. O yüzden sevdiğim bir eyeliner'dı. Ama artık yok ortalıkta. Yapacak bir şey yok. Başka şeyler bulacağız. Evet, bu da böyleydi. Ve üçüncü olarak ise Max Factor. <sighs> Bu Max Factor markası, yani bu markaya bir şey hissetmiyorum zannedersem. Mesela bir Maybelline için öyle değil. Severim. Hani yeni bir ürün çıktığında ilgimi çeker ama Max Factor'dan gerçekten haberim yok. Neyi var, neyi yok ya bilmiyorum. Ya da ne denesem o kadar heyecanlandırmıyor beni. Şimdi bu da hani alışveriş yaptığımda arkada, kasanın arkasında önerilen ürünlerden biriydi. Ve bunun ucu böyle çok acayip. Şimdi bunu, bunun ucu bu şekilde garip bir şey. Görüyor musunuz? Böyle hafif silindir gibi bir şey. Böyle uçlar bir ara bayağı moda olmuştu. Ama moda olup hemen geri gitmesinin bir sebebi var. Çünkü leş gibi. Hiçbir zaman verimli olamadı. Yani bunu bilmiyorum kim yaptı, kim üretti ama gerçekten hiç güzel değil. Bir kere o kıvrımı yaratamıyorsunuz bununla. Bundan memnun olan varsa söylesin ama bence zaten kendi bile bence beğenmedi. Çünkü bütün markalar hani bir ara o yuvarlak ucu çıkartıp eyelinerları çıkartıp ondan sonra kaldırdılar gibi bir şey oldu. Neyse. Yani kötüydü. Özür dilerim Max Factor ama kötüydü. Bir daha hala üretiyorlarsa almam yani. Asla alacağım bir şey değil. Ah evet, bakın. Bir tane daha eyeliner kalmış. Flormar'ın eyeliner'ı. Flormar'ı seviyorum. Fakat rengi falan da gayet güzeldi. Ama şimdi ucunu göstereceğim size. Ya fırça buna dönüşmüş durumda. O kadar incecik bir fırça ki zaten beş kıl falan var. Ama biraz daha mı dayanıklı olması gerekiyordu bilmiyorum. Böyle bir şeyler oldu buna. Tabii ki de bu buna dönüştüğü an bunu sürebilmenize imkan yok. Yani rengi güzeldi, formülü de güzeldi ama bu fırçayla bu olacak bir şey değil. O yüzden özür dilerim Flormar ama bu eyeliner'ını bir daha almam. Evet, bugün bayağı eyeliner bitmiş. Fazla bitenlerden <laughs> durun bir tane daha göstereyim. Rezillik, dudak kremleri. Böyle bir dudak kremi mezarlığım var. dört. Hatta şu vazelini de koyarsak beş. Bunu çok seviyordum, vazelini dudağıma sürmeyi. Ama ondan sonra bilmiyorum, böyle şeylerde insan büyüdükçe mi daha hassaslaşıyor vesaire. Sonuçta bu petroleum jelly'den yapılan bir şey. Yani bu petrolün altında biriken böyle bir jel tabakası falan diye biliyorum.
Böyle bir şeyi ağzınıza sürmek yani ne kadar mantıklı artık düşündürüyor beni. O yüzden aldığım dudak kremlerinde de ona dikkat edeceğim. İçinde böyle petrol ürünü olmaktansa bal mumu olmasını tercih edeceğim. Mesela bal mumu deyince bununla ilgili en güzel örnek de Burt's and, Burt's and Bees değil. Ayıp. Çüş. Hayır. Bununla ilgili en iyi örnek ise Burt's Bees. Burt's Bees'in ve Blistex'in dudak kremleri inanılmaz ve kadın erkek bence herkes kullanabilir. O gereken kıvamda, o gereken yumuşaklıkta. Ama çok yumuşak da değil. Hani bazısı sürüyorsunuz puf, dağılıyor ya, bir şey oluyor. Onda da değil. Ama bazısı da böyle talaş gibi artık dudağınızı çekiyor falan. Hayır. Tam kıvamında mükemmel ve bu coconut ve armutluydu. Çok güzeldi. Çok başarılıydı ama bitti. Onun haricinde ise Amerika'dan almış olduğum böyle Sprite'li, kolalı falan bir set vardı. O da bitti. Ve ta Christmas zamanından kalmış olan gingerbread ve chocolate candy cane böyle şeylerim vardı ve hepsi bu bal mumuyla olan, hani daha sağlıklı şöyle yapılmış olan ürünlerdi. Yani böyle bittiler. beş tane bitti. beş ayda beş tane bitti. Bu duş jelim. Yani bunu normalde koymama gerek yoktu ama bunu göstermemin sebebi ise bana iki şey fark ettirdi. Böyle duş jeli, yani bu özellikle değil. Sadece bu boy olması, bu konsept falan. Bundan sonra yine daha küçük duş jelleri almaya devam edeceğim. Çünkü yani benim için banyoyu daha eğlenceli hale getiriyor. Bazen böyle bakmadan bakalım bugün hangi kokuyu seçeceğim falan o şekilde. Bilmiyorum ya da bir tek ben mi eğleniyorum. Ve onun haricinde ise bu kokonatlı, yani Hindistan cevizli. Ben Hindistan cevizinden nefret ederdim. Hani yemekten de hoşlanmam, kokusundan da hoşlanmam. Ama bunun sayesinde fark ettim ki aslında kokusundan hoşlanmıyor değilmişim. Veya da sevmeye başladım. Bilmiyorum. Ama böyle bir farkındalık yaşadım bununla. O yüzden teşekkür ederim sevgili Hindistan cevizli duş jeli. Bana böyle bir şey fark ettirdin. Bazı bağnazlıklarımı kırmışım. Yani böyle. Özetle bunda demek istediğim, küçük duş jelleri alarak hani kendi kendinize banyonuzu daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Veya da ne bileyim küçük çocuğunuz falan varsa banyoya girmeyi sevmiyorsa ona belki oyun gibi falan olur. Hadi bil bakalım hangi koku bu falan. Bilmiyorum, çocuğum olmadığı için bilmiyorum. <laughs> Çocuk nasıl kandırılır bilmiyorum. Tamamdır. Başka. Rossmann'dan böyle bir krem, adı Umido diye bir marka, biliyorsunuz Rossmann'da çok garip kremler var. Bu el kremiydi ve eğer şeftali kokusunu seviyorsanız, ki ben çok seviyorum, Bu o kadar güzel kokuyor ki. Ve gayet güzel de bir el kremiydi. Oh, yani tam istediğim kıvamda bir şeftali kokusu. O yüzden Rossmann'daki bu el kremlerine kesinlikle bir gidin, bakın, deneyin. Ve çantaya atmak için de bence çok güzel. Ben ilk gördüğümde bunu diş macunu zannetmiştim. Ona da okeydim. Hani şeftalili diş macunu oha falan diye. Ama el kremi de olur. Ve bunun başka çeşitleri de var. Farklı farklı. Gidin bir Rossmann'a bakın derim. Bundan bence sıkarak bir kere daha kullanıp çıkartabilirim. Artık incecik kağıt gibi oldu ama yapacağım. Bakın böyle şeyleri hem de kesin içindeki kremi de kullanın. Hem siz bütün paranızın değerini almış oluyorsunuz. Hem de çevre içinde eğer geri dönüşüme falan veriyorsanız bilginizde olsun. Çoğu zaman geri dönüşüme verirken ürünleri hani bunu direkt gerekli yere atınca görevimizi yaptığımızı zannediyoruz. Ama aslında böyle şeylerin içinde işte öyle kremdir, yağdır vesaire veya yapışkandır öyle şeylerin kalmaması gerekiyor. Eğer siz bunu hani kesip kullanırsanız ve içindeki o bütün ürünü bitirirseniz, temizlerseniz öyle geri dönüşüme verdiğinizde hani tam gerçek geri dönüşümü yapmış oluyorsunuz. Bu da böyle ekstra bir bilgi. Bilmiyorum bugün nereden geldim. Kafam beş yüz tane yere gidiyor. Galiba kafein bombası falan. Sabahtan beri kahve içiyorum. Ondan da olmuş olabilir. Devam. Evet. Yves Rocher'in bu scrub'ı. Evet. Bunu aldım. Almıştım. Ondan sonra kullanmadım. Çünkü bunun içinde o pıtırcıklar var. Ve ben bununla ilgili çıkan şeyleri okuduktan sonra, bununla ilgili çıkan dediğim o hani topçuklu peelingler vesaire oluyor ya. Onların ciltte nasıl mikro çizikler oluşturduğunu gördükten sonra ve çevreye de nasıl zararlı olduğunu gördükten sonra böyle şeyleri artık kullanmıyorum. Ve normalde bunu yapmam. Mesela içinde birazcık ürün kalmış durumda. Hani atmam böyle bir şeyi ama kalmış dediğim şu, şu kadar gerçi. Ya bilmiyorum bununla ne yapacağım özetle. Bunu görüp kullanmadığım için de son kullanma tarihi de geçeli. Ya bayağı bir zaman oldu. O yüzden hele hiç yani yüzüme sürmeyeceğim bunu. Ama aklınızda bulunsun, böyle ürünlerin cildinizde mikro çizikler yaptığı söyleniyor. Onun haricinde söyleniyor değil, yapıyormuş yani bu bir fact. Şey değil, dedikodu aa böyle yapıyormuş falan değil yani bu bir gerçek. Onun haricinde ise sonuçta bu yıkıyoruz bir şekilde ve hani su nereye gidiyorsa gidiyor. O şekilde okyanuslara dağılıyor veya bir filtreleme sistemi olsa bile bunların çoğunun o minik partiküllerin filtrelenemediğini söylüyorlar. Hatta bununla ilgili Amerika'da en son bir kanun falan çıkacaktı da neyse ya makyaj videosunda böyle şeylerle sizi boğmayayım. Avukatlığıma, avukatlık yapmama gerek yok.
Evet, rimeller. Şimdi bu Golden Rose'un bir rimeliydi. Ve ben bunu beğenerek kullandım açıkçası. Çünkü bu benim sevdiğim plastik fırçalardan da. Waterproof Volume Mascara diyor. Evet, bence güzeldi, yapıyordu. Bir daha alır mıyım? Almam. Şundan almam. Maskarayla hiçbir alakası yok. Tamamıyla artık waterproof kullanmadığım için. Başka bir sebebi yok. Ama eğer siz seviyorsanız ve benim gibi öyle plastik uçlu fırçaları seviyorsanız deneyin. Güzel, uygun fiyatlı bir seçenek. Ve başka bir maskara. Evet. En sevdiğim rimelleri her zaman Maybelline yapıyor. Bu da onlardan biri. Maybelline'in Rocket Volume Express serisi. Ve bu da tabii ki de o plastik uçlulardan. Bunlara bayılıyorum. Bilmiyorum. Benim rimel tarzım bu yani. Çünkü üç bin beş yüz defa sürmeme izin veriyor genellikle böyle formüller. Yani bu da güzel bir rimeldi. Bunu tabii ki de bir daha alacağım. Eğer rimellerim bir türlü bitebilirse artık sevdiğim Maybelline rimellere dönmek istiyorum zaten. Ama o kadar depolamışım ki hiç açılmamış, hala bin beş yüz tane var. Artık ne zaman bitecekler bilmiyorum. Neyse. Ve evet, son şeylere geliyoruz artık. Burada size en sevdiğim Body Shop kokularını göstermek istiyorum. Şimdi bunun içinde birazcık kaldı ama ya bu da bitecek. Çilekli olan Body Mist. Ha, bunda da varmış. Hepsinde bir pıt varmış. Neyse, merak etmeyin, bunları bitireceğim. Bu çilekli olan Body Mist. Bu Neroli Jasmine. Bu ise Moringa. Body Shop'ta en çok ama en çok sevdiğim üç tane koku. Ne derseniz seri vesaire. Ben bunları kendi üzerime sıkmayı da seviyorum. Etrafa sıkmayı da seviyorum. Seviyorum yani. Şimdi ama bunları niye size göstermek istedim? Ha evet, hem bittiler hem de biliyorsunuz ki Body Shop, eğer bilmiyorsanız da güzel bir geri dönüşüm kampanyası var. Böyle Body Shop'a ait kendi ürünlerini getirdiğinizde kaplarını ama temizlemiş bir şekilde veya da ürün tamamen bitmiş bir şekilde, eğer krem kabınız falan varsa onu da bir yıkamanız gerekiyor. Onları da söyleyeyim. Size bedava tek kullanımlık maske falan, en son maske hediye ediyorlardı. Hem de böyle geri dönüşüm yapmanızda yardımcı oluyor. Bence güzel bir uygulama. Keşke her marka yapsa. Bilmiyorum, bence insanlar hani biriktirip götürürdü gibime geliyor. Böyle artık özel pil geri dönüşüm çöpleri falan var ya. Mesela Gratis Watsons gibi yerlerde markaların kendi şeyleri olabilir. Gerçi her insana da bilemiyorum, güvenilir mi? Hani öyle içinin kremini temizleyecek de bilmem ne. Millet onu çöp kutusu gibi de kullanabilir. <laughs> Bilmiyorum. Bununla ilgili sosyolojik çok araştırma yapmak gerekiyor. Ama demek istediğim Body Shop'un böyle güzel bir uygulaması var. Yani Body Shop ürünlerinizin kaplarını biriktirmeyi unutmayın. Sonrasında güzel maskeler alırsınız. Ve son ürünüm.
Daha dün gece bitirdim. Ve hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok sevdiğim bir ürün. Evet, bu Burt's Bees'in ne Lemon Butter Cuticle Cream. Şimdi bu Cuticle Cream dediği şu tırnak etlerimiz. Ve özellikle benimkiler iğrenç. Neden? Çünkü yiyorum. Neden? Bilmiyorum. Neyse. Bu o kadar güzel bir krem ki böyle bakın bitti yani. Artık ekmek banmadığım kaldı. Çok güzel bir bandı ve limon kokusunu seviyorsanız çok güzel kokuyor. Çok rahat. Biraz daha çok değil mi bu sırada? Böyle bir sene falan rahat gitti. Ve benim gibi yiyorsanız böyle etlerinizi veya da yemeyip normal bir insansanız da buralara çok iyi geliyor ve tırnak yapısına da iyi geliyor. Benim tırnak yapım da çok kötü ve buraları sürekli kemirdiğim için onlar da kötü bir durumda. Tek iyi gelen ürün bu. Ve Trendyol'da da Sephora'da da vesaire her yerde bulabilirsiniz. Bence bir göz atın derim eğer benim gibi sorununuz varsa. Her gün ben yatmadan önce veya da aklıma geldiği zaman, yani yatmadan önce sürüyordum. Her gün kullanmanızda kesinlikle bir problem yok. Çok güzel böyle, sadece birazcık hissi garip. O yüzden yatmadan önce sürüyordum. Çünkü onu sürüp normal hayata devam etmek pek mümkün değil gibi. Sanki parmağınızı veya da bilmiyorum ben fazla sürüyordum. Ama bana anca o kadarı iyi geliyor yani. Böyle sanki parmağınızı vazeline batırıp çıkarmış gibi oluyordu. Ama güzel yani, sabaha daha yumuşacık tırnak etlerine uyanıyordum. Yani böyle güzel bir ürün, kesinlikle kesinlikle alacağım. Sonsuza kadar alacağım. Ve böyle Think Cup'ta olması da güzel bir şey. Bunu da geri dönüşüme atabiliyorsunuz. Ve evet, tamamdır o zaman. Uzun olacak dedim, sandığımdan daha kısa oldu. Veya da kafein sayesinde ben diye konuştum. Ya tamamdır. O zaman evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük videom bu şekildeydi. Bitenler videom. Bakalım bayağı doldu yani bu. Hani bir dahaki artık ne zaman olur hiçbir şekilde bilmiyorum. Ya ben mi aptalım bilmiyorum. Hani böyle gerçekten bitenleri falan koyuyorum. İnsanlar bitmeyen ürünleri koyup bitmiş gibi de anlatıyormuş da. Çözemedim hala bu YouTube işini. Pek dürüst olmamak lazım sanırsam. Ya neyse, saçma, kendi kendime konuşuyorum. Evet, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar hatırlatıyorum, abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.